Pepsi Kıbrıs Kupası birinci tur karşılaşmaları dün tamamlandı. Futbol severlerin ilgi göstermediği karşılaşmalar boş tribünlere oynandı. Dün oynanan Kıbrıs Kupası birinci tur maçlarında Yeni Boğaziçi Gençlik Gücü, Yalova, Lefke, Gönyeli ve Gençler Birliği de rakiplerini mağlup edip tur atlayan takımlar oldu. Toplu sonuçlar şöyle: Yeni Cami dört, Görneç sıfır, Mağusa Türk Gücü üç, Türk Ocağı bir, Doğan Türk Birliği altı, Düzkaya bir, Kaymaklı üç, Göçmenköy sıfır, Ozanköy sıfır, Çetinkaya beş, Bağcıl bir, Esentepe sıfır, Cihangir iki, Binatlı sıfır, Mor Menekşe yedi, Tatlısu sıfır, Bafülkü Yurdu bir, Serdarlı üç, Değirmenlik beş, Hamitköy üç, Yeni Boğaziçi altı, Lapta bir, Gençlik Gücü beş, Türkmenköy iki, Yalova beş, Akıncılar üç, Dumlupınar iki, Lefke beş, Geçitkale iki, Gönyeli dört, Denizli sıfır, Gençler Birliği iki.